Evrim teorisini açıklamaya çalışan Darwin, az önce anlattığımız üzere görüşünü beş temel dayanak üzerine inşa etmiştir. Günümüzde Darwin'in ortaya koymuş olduğu bu temel dayanaklar dikkate alınarak bir şema hazırlandığında şekilde gördüğümüz e, evrim mekanizması ortaya konabilir. Bu mekanizmaya göre örnek olarak A türü yaşadığı ortam içerisinde geçirdiği mutasyonlar ve e, popülasyon içerisindeki döllenme faaliyetleri ve bireyin üreme hücresi oluşturmak için gerçekleştirdiği mayoz bölünme ve bu mayoz bölünme sırasında görülen parça değişimi yani crossing over olayları sonucunda e, kalıtsal varyasyonlar ortaya çıkar. Bu kalıtsal varyasyonların doğal e, seçilime uğraması yoluyla zayıf olan bireyler elenip güçlü olan bireyler e, yeni alt türlerin oluşmasına neden olur. Bu alt türler ortamlarında yaşayabilmek adına çeşitli adaptasyonları e, geçirmek zorundadırlar. Bu adaptasyonların farklı çevre koşullarında birikimi sonucunda da bu alt türler bir süre sonra yeni türlere dönüşmektedir. Ve böylelikle bir A türünden B ve C türü gibi yeni türler ortaya çıkabilmektedir. Bu şemadaki bazı kavramları açıklamaya çalışırsak şunları söyleyebiliriz. Burada döllenme ve eşeyli üreme e, kavramına baktığımızda farklı iki eşe ait gametlerin yani üreme hücrelerinin birleşmesiyle gerçekleşen üreme şeklidir bu. Eşeyli üremede gerçekleşen mayoz bölünme ve bu bölünmedeki crossing over ve homolog kromozomların rastgele ayrılması olayları ve döllenme olayları kalıtsal çeşitliliğin oluşmasındaki en temel nedenlerden birisidir. Yine bu şemada gözlemlenen mutasyon ise bazı çevresel faktörlerin genlerin ya da kromozomların yapısına meydana getirdiği değişikliklerdir. Mutasyona radyasyon, röntgen ışınları, ağır metaller ve P H gibi çeşitli faktörler neden olabilir. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar sadece bireyin kendisini etkileyip yeni nesillere aktarılamazken, üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal olup yeni nesillere aktarılır. Yine mutasyonların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu öldürücüdür. Öldürücü olmayan mutasyonlar üreme hücrelerinde gerçekleşirse kalıtsal olur ve tür içi çeşitliliğe neden olabilir. Yine bu mekanizma içerisinde karşımıza çıkan diğer bir kavram da varyasyondur. Varyasyon, tür içi kalıtsal farklılıklardır. Örneğin insanların göz renginin birbirinden farklı olması bir varyasyondur. Bu duruma eşeyli üreme ve eşeyli üreme içerisindeki mayoz, crossing over ve döllenme gibi faktörler ve bu faktörlere ek olarak mutasyonlar neden olabilir. Yine evrim mekanizması içerisinde gördüğümüz diğer bir kavram da doğal seçilim ya da seleksiyondur.
Doğal seleksiyon, bir popülasyonun yaşam alanında meydana gelen olumsuz bir durumda bireylerin bir kısmının bu yeni duruma adapte olması, bir kısmının da bu yeni duruma adapte olamayıp ölmesidir. Buna bağlı olarak da adaptasyonu sağlayanların e, taşımış olduğu genlerin frekansında bir artış olurken e, ölen bireylerin taşımış olduğu genlerin frekanslarında da bir azalma meydana gelir. İşte evrim hipotezine göre bir popülasyonda mutasyonlara bağlı olarak farklı etkilere sahip genler meydana geldiğinde bu genlerden adaptasyon ihtimalini artıranlar sürekli bu şekilde e, oranını artırırken diğerleri ise adapte ol- olmayı güçleştirdikleri için bireylerin ölümüne neden olmakta ve bu nedenden dolayı da bu genlerin oranı popülasyon içerisinde giderek azalmaktadır ve hatta sonuç olarak yok olabilmektedir. Yine bu mekanizma içerisinde bahsedilmeyen ancak evrim görüşünde e, önemli olan kavramlardan birisi de izolasyondur. İzolasyon herhangi bir nedene bağlı olarak, bu iklim olabilir, coğrafi engeller olabilir, e, ayrılan ve bir araya gelemeyen aynı türe ait farklı popülasyonlarda e, zaman içerisinde görülebilecek olan mutasyon, çeşitli doğal seleksiyon gibi faktörlerle e, gen yapılarının farklı şekillerde değişmeler göstermesidir. Evrim hipotezine göre zaman içerisinde meydana gelen bu değişmelerle popülasyonlar birbirleriyle çiftleşemeyecek kadar farklılaşarak yeni türlerin oluşmasına neden olabilirler. Örnek olarak bir fare popülasyonunun bir nehir nedeniyle e, ikiye ayrılmasından sonra zaman içerisinde nehrin bir yakasında kalan farelerle diğer tarafında kalan fareler arasında e, yaşamış oldukları çeşitli doğal seleksiyonlar ve geçirmiş oldukları mutasyonlar neticesinde e, bazı değişimler gözlenmekte ve bu uzun sürecin sonunda artık iki türün birbirinden oldukça farklı hale geldiği görülebilmektedir. Yine evrim mekanizması içerisinde e, kullanılan ifadelerden birisi de adaptasyondur. Adaptasyon, canlıların sahip oldukları karakterlerle yaşadığı ortama uyum sağlamasıdır. Adaptasyon bireyin yaşama ve üreme şansını da artıran bir faktördür. Adaptasyon özellikle bir türün bütün bireylerinde görülür ve kalıtsal olan bir e, ortama uyum şeklidir. Böylece Darwin'in de evrimle ilgili görüşlerini ortaya koymaya çalıştık. Sonuç olarak canlıların e, dünyada hayatlarının nasıl başladığı ile ilgili altı tane görüş bulunmakta. Bu görüşlerden hiçbirisi günümüzde deney yapılabilecek şekilde olmadığından dolayı ispatlanamayacaktır. Bundan dolayı burada bahsettiğimiz görüşlerin tamamı bir görüş ve varsayım olarak ileri sürülmüştür.
Hayatın başlangıcı ile ilgili görüşlerin günümüzde deneyler yoluyla ispatı mümkün değildir. Ancak e, yine de yapılan biyolojik çalışmalarla ortaya konulan bazı kurallar belli e, görüşlerin desteklenmesinde kullanılabilir. Bunlardan e, bazıları da evrimin desteklenmesi için kullanılan bazı biyolojik kurallardır. Bu kurallardan bir tanesi Bergmann kuralıdır. Bu kurala göre sıcakkanlı canlılar içerisindeki akraba grupların sıcak bölgelerde daha küçük, soğuk bölgelerde daha büyük vücutlu türleri yaşamaktadır. Çünkü vücut büyüdükçe yüzey hacim oranı küçülmekte, yani büyük vücutlu bir hayvan daha küçük yüzeye sahip olmakta, böylelikle canlı iç vücut sıcaklığını korumada daha başarılı olmaktadır. Örnek olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ayıların vücut büyüklüğü giderek artmaktadır. Yine başka bir kurala göre, yani Dolla kuralına göre evrim bazı geri mutasyonların olmasına rağmen geri dönük değildir. Evrim ileriye doğru giden bir sistemler topluluğudur. Diğer e, biyolojik kurallar ise şu şekildedir. E, yine bu kurallardan olan Gloger kuralına göre kuzey yarım küresindeki kuş ve memeliler kuzeye doğru gittikçe açık renkli, iklimin daha nemli ve sıcak olduğu güney bölgelerine yani ekvatora doğru gidildikçe daha koyu renkli olmaya başlarlar. Cope kuralına göre ise evrimsel gelişim sırasında omurgalı hayvanlar vücutlarını büyütme eğilimindedirler. Bunun nedeni vücut büyüdükçe çevre şartlarına bağımlılığın azalması ve daha çok besin depo edilebilmesidir. Bir başka kurala göre, yani Allen kuralına göre ise soğuk iklimde yaşayan memeli ve kuşların üyeleri ve vücut çıkıntıları sıcak iklimde yaşayan akrabalarına göre daha küçüktür. Bu uyumun amacı kuzeyde vücut sıcaklığını korumak ve güneye doğru gittikçe terleme yüzeyini büyüterek ısı kaybını artırmaktır.